Merhaba, ben Buse Akpınar. Bu videomda sizlere psikolojik birkaç hap bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. 1. Sinir bölgesi, anatomik tanım. Sinir bölgesi, belirli bir sinirin uyandırdığı, inervasyon sağladığı vücut bölgesi anlamına gelir. Örneğin, deri duyurusu açısından her omurilik siniri belirli bir cilt alanını uyarır. Buna dermatom denir. Örneğin, C5 siniri omuz bölgesine duyusal uyarı gönderir. Kaslar açısından her sinir, belirli kas gruplarını çalıştırır. Buna ise miyotom denir. İkinci, sinir sistemi bölgeleri. Sinir sistemi iki ana kısma ayrılır ve bu bölgelerin işlevleri farklıdır. Merkezi sinir sistemi, beyin, bilinç, düşünce, duyuların yorumlanması, hareket kontrolü. Omurilik, refleksler, sinir iletimi. Çevresel sinir sistemi. Beyin ve omurilikten çıkan sinirler, vücudun her yerine dağılır. Duyu, sensör ve hareket motor bilgilerini taşır. Şimdi ise psikolojik hap bilgilere geçelim. 1. Duygular bastırıldığında geri döner. Bastırdığın öfke, üzüntü veya korku kaybolmaz. Daha sonra stres, anksiyete veya bedensel ağrı olarak ortaya çıkabilir. Çözüm: duygularını fark et, adını koy. Şu an öfkeliyim ve sağlıklı şekilde ifade et. İkinci, negatif düşünceler beyni yeniden programlar. Ben yapamam gibi düşünceler tekrarlandıkça beyin bu inancı gerçek sanır. Çözüm: olumsuz düşünceyi fark et ve olumlu alternatifle değiştir. Bu zor gibi gelebilir ama denemeye değer. Üçüncü, kaygıyı azaltmanın en hızlı yolu. 5-4-3-2 ve 1 tekniği. Panik veya kaygı anında 5 şey gör, 4 şey dokun, 3 şey duy, 2 şey kokla, 1 şey tat. Bu yöntem, zihni şimdiki ana getirir.